Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Öncelikle bu maçta 2.5 üst bekliyorum. Şimdi bu maçta 2.5 üst olduktan sonra da bir şeyler anlatacağım zaten. Şimdi bu videoda sizlere kod analizle ilgili yine bir şeyler anlatacağım. Yani bu seferki canlı oran analiz sistemiyle ilgili olmayacak. Hani hem burada golü beklerken de bazı söyleyeceklerimi söyleyeyim. Hani vakitte boşa geçmemiş olsun. Dediğim gibi kod analizle ilgili bir şeyler söyleyeceğim. Birkaç örnek vereceğim. Tekrar kod analiz videolarına da dönüş yapacağım. Ama dediğim gibi hem canlıya hem kod analizde videolar çekeceğim. Şimdi bazı sizlerden gelen şeyler için konuşayım. İşte haberler için ya da mesaj gönderiyorsunuz diyeyim. Öncelikle ben kimseye filtre miltre satmıyorum. Yani kimseye özel bir filtre de yapmıyorum. İşte parasını vereyim bana filtre versin. Yok ne bileyim şöyle filtre bulsun o bu, bu. Öyle bir durum yok. Şöyle bir durum var. Ben kendi bulduklarıma video çekerim. Kendi yaptıklarımı size gösteririm. Siz kendi oyun tarzınıza göre uyarlarsınız, uyarlamazsınız, benim yaptığım gibi yaparsınız, yapmazsınız. Bu karar sizindir beyler. Ha ben kişisel kimseye dair bir şey yapmıyorum. Yapmam da öyle yapabilecek bir adam değilim. Zaten öyle bir şey de olmaz. Çünkü herkesin oyun oynaması, bahise bakış açısı farklıdır. Şimdi ben burada size bir maçı seçip analiz ederken de siz belki seçiyorsunuz. Peşine seçtiğiniz maç, örnek veriyorum, tutmuyor olabilir. Şimdi burada belli kriterleriniz olacak zaten. Ne bileyim belli liglere oynamayacaksınız. İşte belli takımlara oynamayacaksınız ya da ne bileyim işte favori evsi oynayacaksın falan filan, yani birçok kriter olabilir. Yani bunları kendiniz belirliyor olacaksınız. Ben bu lige oynuyorum ya da oynamıyorum diye siz de o lige oynayıp oynamayacaksınız diye bir durumda olamaz. Yani kendiniz belirleyeceksiniz onları. İşte ona göre kriterler koyacaksınız beyler. Özeti bu. Neyse çok fazla uzamasın. 2 dakika anlattım anlatacaklarım. Yine aklıma gelen olursa arada anlatırım. Bekleyelim bakalım bu maçta neler olacak. Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi kod analizde V2 veya V1, bunun ikisini de yapabilirsiniz zaten. Son iki ülke. Daha öncesinde verdiğim kodlar üzerinden ilerleyeceğim. Şimdi zaten oynanan bu Cerro Porteño maçını da tıklıyorum. Çok fazla üzerine konuşmuyorum. Sonra anlatacağım çünkü maçlar bitsin. Şimdi maçta 1.31 veriyor. Şimdi sen beklersin beklemezsin artık o sizin kararınız, biliyorsunuz. Ben şimdilik analiz ettim. Zaten doğal olarak önce analiz edersin. Sonra avda beklersin ve bahisi alırsın gibi gibi ilerler. Şimdi videoda olduğum için çok avda bekleyeceğim bir durum yok. Şimdi videoyu durduruyorum. Bakalım bu maçta da neler olacak. Tekrar merhaba arkadaşlar. Maçta gol de oldu bu arada. Evet, aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Zaten 90'dan sonra 5 dakika uzatma verdi. 110, 100'de mi 102'de mi ne gol oldu ama bir karışıklık oldu işte video hakem falan filan. Neyse özetle gol de oldu. Şimdi geri gelelim.
Anlatmaya başlayayım. Şimdi bunu da nasıl yorumladığımı ya da nasıl yorumlayabileceğinize dair de işte oynadım, bir gösteriyorum, anlatıyorum. Yani ona göre siz de kurgulayın. Şimdi zaten yeni sezonda şunu yapacağız. Şimdi başka kodlar da vereceğim. Onlar üzerinden de göstereceğim. Bu kodla ilgili göstereceğim size şu. Ne demiştim? Ülke ve son iki demiştim. İlk iki ile ilgili anlattıklarımı bir kenara bırakıyorum. Şimdi burada 5. ay ve 2. aydan, yani 5. aydan itibaren böyle tıkladığınızda daha önceki maçları siler. Yani bu sezonun olduğunu bilirsiniz. Çünkü bu Güney Amerika Ligi zaten bunlarda Mayıs'ta lig vardı. Yani bu sezon açıldığında 4 maç var. 3 tanesinde 1.5 üst olmuş. Şimdi maçın ilk yarısı 0-0 bitti. Şöyle bir durumda var. Böyle baktığınızda maça 2-3 gol oynayabilirsiniz. Yani bunun maç öncesi oynayan arkadaşlar için de söylüyorum. Yani burada biraz karar size kalıyor. Anlatabildim mi? Tarafa dair bir şey vermez çünkü nasıl söyleyeyim? Ha, ben taraf oynamanız taraftarda değilim. Çünkü burada tarafa dair bir şey girmiyor. Son iki kod diyoruz. Hani ben taraf oynarım vesaire derseniz o zaman ne bileyim favori kimmiş değilmişe de bakın. Bu da böyle oldu. Şimdi başka bir örnek daha vereyim. Açalım. Şimdi devam edeyim. ABD diyelim. Mesela. Şimdi böyle baktığınızda zaten maçta 2.5 üst yüzdesi de yüksek. Şimdi bir saniyenizi alayım. Şöyle geri döneyim. Şimdi bazı kodlar veriyorum ya burada. Bu verdiğim kodlar üyeliği olmayan arkadaşları ilgilendiriyor. Üyeliği olan arkadaşların böyle bir derdi yok abi. Nerede maçım? Bulacağız da gözümüz. Heh, burada. Şuraya geliyorsun abi. Çift tıklıyorsun. Bak yukarıya atıyor. Senin zaten hangi kodda ne olmuş görüyorsun. Ondan sonra da oynanmamış maçı böyle kaldırırsın. Yüzdelere bakıp karar verirsin. Ben kodları söylerken doğal olarak bir yeri baz alarak sisteme taratıyorum. Ama sen böyle yaptığında bak %50 ile 2.5 üst veriyor. Yani 2-3 gole %50 veriyor. Alınmaya değer mi? Zaten burada baktığında yani sen zaten bunu Şubat'tan itibaren de baksan böyle, bu tarafa da getirip baksan yine böyle. Ama çok maç çıkıyorsa dediğim gibi hani Güney Amerika Ligi'nde Mayıs'tan itibaren, ne bileyim Avrupa Liglerinde de 8. aydan itibaren yaparsınız. Şimdi tekrar gelelim ABD 40. Baktığınızda kaç maç çıkmış? 19 maç çıkmış. 19 maçta %84 2.5 üst bitmiş. Şöyle bakalım son 7 maçına ya da işte Ağustos'tan itibaren hepsi 2.5 üst bitmiş. Çok maç bittiğinde buna indirirsiniz. Bu şekilde yaparsınız. Ya da dediğim gibi 5. aydan itibaren indirirsiniz. Artık karar sizin. Maç sayısına göre bunun kararını verirsiniz. Mesela Almanya'dan bir örnek vereyim. Şu an verdiğim kodların bir önemi yok. Kodlarla ilgili tekrar bir video çekeceğim zaten. Orada kodları verir. Ben sadece örnek olsun diye görmeniz için bir şeyleri gösteriyorum.
Bakalım. Şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4. Ağustos'tan itibaren yapıyorum. Zaten sistemde üyeliğim varsa abi %100'ü kovalamak zorunda değilsin. Arada bir tane fire olabilir ama gidişata göre 2.5 üst mü gidiyor? Alır geçersin. Anlatabiliyor muyum? Hani illa %100 olanı da kovalayacaksınız diye bir şey yok. Bu şekilde yapacaksınız. Çok maç mı var? Ağustos'tan itibaren diyeceksiniz böyle. Oynanmamışı kaldırır. Önce analiz edin, sonra tarihi ayarlayın. Ben tarihi ayarlayıp da bana bundan sonrasını getirsin diye böyle bir kafaya da girmeyin yani. Bunu da yapan arkadaşlar oluyor. Başka Almanya'dan bir tane vereyim. Yazalım. Mesela 24'e bakalım. Buyurun. Ağustos'tan itibaren olarak açıyorum. Hatta şöyle de yapabiliriz. Bunu da alabiliriz. Yani 7. ayın 30'u, ayın Ağustos. Temmuz'un sonunda başlamış zaten lig. %100'de 2.5 üst gidiyor gördüğünüz gibi. 10 maç var. 10'da 10 gidiyor. Yani dediğim gibi kodları vereceğim ama ben kodları verirken bu kodlar üyeliği olmayan arkadaşları ilgilendirir. Yani bu seriler illa bir yerde bozulacak ama gidişata göre değerlendirmenizi oynamanıza yarar. Şimdi başka bir şey daha göstereyim. Bir saniyenizi alayım. Hatta iki şey göstereceğim. Bir de kardeşim belli takımları, belli ligleri, belli ülkeleri seçin. Yani her maça oynanmaz. Anlatmak istediğim bu. Şimdi şöyle ne dedim? Bu iki maçı oynadım gördüğünüz gibi. 400'de başladım, 800'de bitti. Benim için aslında bu şu an için kumar da bitti. Ben oturdum, paramı ikiye katladım, iki maç oynadım, çıktım gittim. Yarın belli bir saatte bir daha gelirim, devam ederim. Yani 7/24 bahis oynamanın da bir anlamı yok. Anlatabiliyor muyum? Burada bunu gördünüz mü? Bu takımı da görüyorsunuz burada. Şimdi başka bir örnek daha vereceğim. Beni daha iyi anlamanız için inşallah. Kuponu diyorum. Oyunu bulursak onu da ver. Aynen buldum. Şimdi devam edelim. Şimdi yeni bir tane ekran görüntüsü alayım. Bu da geçen hafta yine aynı takım gördüğünüz gibi. Yani belli ülkeye, belli takımlara oynarsanız bak burada 1000 lira basmışım. Yani burada bastığım para değişir. Anlatabiliyor muyum? 300'de bastım olur, 500'de bastım olur. Yani bunu artık kendi bütçenize göre kendiniz ayarlarsınız. Acele etmenize gerek yok beyler. Yani maç bitmez. Hani bu maç biter diye düşünüyorsanız burada hata yapıyorsunuz. Maç bitmez. Aceleye gerek yok. Bekle. Bir iki tane maç al kaç. Ha bir de dediğim gibi ben daha çok canlı oynayan biri olduğum için yani kupon yapma konusunda özürlüyüm arkadaşlar. Yani özeti yapamıyorum. Onun için siz kupon yapıyorsanız ona göre yapın. Yaparken de kuponu 2-3 maçlı yapın abi. 3 maç 3 maç yap geç. Günde 3 tane kupon yap. Ne bileyim artık nasıl istiyorsan öyle yap. Bunu bilmem de.
Benim için önemli olan kaybetmeden ya da günü kârda kapatmak. Ama ne kadar olur kar bilemem. 300 olur, 200 olur, 500 olur, 1000 olur. Önemli olan kasanı koruyup kazancını yapıp çekip siktir olup gitmek ya. Bahisten bu yani, ötesi yok yani, daha fazlası yok. Zaten bahis zengin etmez beyler. Anı kurtarırız. Ondan aldığım parayla da farklı bir şeyler. Şimdi ne yaptım? 400 lira aldım. Hafta sonu bedava içeceğim. Bak hafta sonu bedava içeceğim. Yine kasadaki sermayeyle oynamaya devam edeceğim. Yani orada kazandığımda daha mutlu olacağım. Anlatabiliyor muyum? Yani mantık budur. Böyle düşünün. Acele de etmeyin. Ne bileyim hadi. Dediğim gibi kodlarla ilgili videolarda vereceğim. Bu videoda daha fazla uzamasın. Hani iyi kötü sor bir şeyler anlatmak istedim. Hem de göstermek de istedim. Bu şekilde ilerleyeceksiniz. Ağustos falan filan diye artık anlattıklarımı da biliyorsunuz. Aynı konulara geri dönmeyeyim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese hayırlı akşamlar. Artık hayırlı sabahlar diyeyim. Saat 4 olmuş. Bol şanslar dilerim. Kendinize iyi bakın.